Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda bu dersimizde bir kalebent örneği okuyacağız. Divani kırmasıyla yazılmış bir arşiv vesikası arkadaşlar. 10-12 satırlık bir vesika, ileri seviye bir arşiv vesikası olarak ifade edebilirim arkadaşlar. Yeni başlayanlar için kısmen zor olabilir ama bir arşivci için arkadaşlar basit kolay yoktur. Bütün vesikaları okuması gerekiyor, alışması gerekiyor arkadaşlar. Yani arkadaşlar şahsen böyle bazen şöyle bir şey olabiliyor. Çok basit bir metinde arkadaşlar çok zor bir kelime çıkabiliyor. Ondan sonra düşün taşın ne yazıyor diye. Böyle kısmen zor gibi gözüken bir metinde de bakıyorsunuz arkadaşlar. Şiir gibi okumuşsunuz. Tabii bunun için de ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar? Kullanılan dile, ondan sonra imlaya hakim olmanız gerekiyor. Bu nasıl olur? Tabii ki çokça vesika okuyarak arkadaşlar, çokça haşir neşir olarak hakkını vermemiz gerekiyor. Yani ne kadar uğraşırsanız o kadar çok kendinizi geliştirebilirsiniz. Yani bu 3-5 günle yapılacak, elde edilecek ya da 5-6 ayla belli bir seviye mutlaka gelirsiniz ama birçok cihette kendinizi geliştirmek istiyorsanız arkadaşlar bu arşivlerin hayatımızın bir parçası hükmüne gelmesi gerekiyor. Bunu da arkadaşlar nasıl yapabilirsiniz? Yazılarınızda, notlarınızı da Osmanlıca tutabiliyor seviyede olmamız gerekiyor. Bunun çokça faydası var bu arşiv vesikalarını okurken de böyle arkadaşlar. En azından sizler bir Osmanlıca not tuttuğunuzda yazanın da haleti ruhiyesini anlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Neden böyle yazmış diye çokça soru geliyor. Tabii eğer onlar da bu eleştiri yapan, tenkidi yapan kardeşlerimiz de Osmanlıca notlarını tutuyor olabilselerdi bu hataların, eksikliklerin gayet sıradan, normal bir şey olduğunu idrak edebilirdik. İşte bu cihetle arkadaşlar lütfen imkanı olan yanlış da olsa, eğri de olsa arkadaşlar lütfen ama lütfen notlarımızı Osmanlıca tutmaya, bunu bir alışkanlık haline getirelim. Ki arkadaşlar 1000 yıllık ecdadımızın alfabesi bu Kur'an harfleri arkadaşlar. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Çaylarınızı da alın arkadaşlar. Dersimiz biraz uzun sürecek gibi ve hemen başlayalım. Bismillah. Büyütelim arkadaşlar. Tabii kelime kelime detaylı veremiyorum. Bazı arkadaşlarımız her kelimeyi detaylı istiyor arkadaşlar. Yani arkadaşlar o kadar da yapamıyoruz. Mesela burada Ankara diyor. Her harfi gösterecek olursam arkadaşlar burada belki 3000 tane harf var toplamında. Arkadaşlar işin içerisinden çıkamayız. Biraz da sizin uğraşmanız gerekiyor. Yeri geldiğinde isterseniz videoyu durdurursunuz arkadaşlar. Nasıl Ankara olmuş diye kendinizce arkadaşlar bir fikir tahatisi yapabilirsiniz. Evet, Ankara yazıyor. Ankara Şurada T gibi gözüküyor ama orası Nun arkadaşlar. Ankara naibine, burası da bir kalıp ifade imla olarak hüküm ki yazıyor. Arkadaşlar Ankara naibine hüküm ki. Özellikle kalıp imlalarda çokça bakın arkadaşlar. Gözünüz aşina olsun. Göz terbiyesi bu cihette çok önemli. Yani uzun uzadıya alıp metinleri tefekkür edebilirsiniz, bakabilirsiniz. Kırşehri, Kırşehri yani Kırşehir olsa gerek arkadaşlar. Kırşehri kazası. Orada sıkça arşivlere karşılaştığımız bir husus arkadaşlar. Kendinden sonra birleşmeyen harfler olarak bildiğimiz işte elif, dal, zel, ra, z, j, vav ve lam elifi de sayarsak arkadaşlar bu 7-8 harfin bu arşivlerde el yazılarının arkadaşlar birleştiğini görebiliyoruz. Mesela burada elif harfi sinle birleşmiş hızdan dolayı. Bunlar arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor? Çokça vesika okuyarak mesela kazası arkadaşlar yeni başlayan biri bakacak bu kelimeye 1 dakika 2 dakika tefekkür edecek. Gözü iyice arkadaşlar buna aşina olması gerekiyor. Kazası ayağını, evet ayağını olup arkadaşlar olup hilafı, şu h'dan sonraki lam elif arkadaşlar. Hilafı rıza, hilafı rıza. Harekete, evet hilafı rıza harekete ibtidar, ibtidar, dal ve elif harfi bu şekilde yazılmış. Sondaki de ra harfi arkadaşlar. İbtidar eylediği, eylediği. Burada inha yazıyor. Elif harfi nun, H ve yine elif arkadaşlar. Burada en sonda inha yazıyor. Biraz daha büyüteyim. Elif harfi, nun harfi arkadaşlar. Elif, nun harfi, H aşağı ve H ve elif, inha. Evet, divani kırması bu şekilde zaten adı üstünde kırma, kırık yani el hattı olduğuna, olduğuna arkadaşlar, olduğuna. Tabi bazı özellikle belgelerin üslubuna hakim olursak, şimdi biraz fazla konuşuyorum, konuşmaları keseceğim. Üsluba hakim olursak arkadaşlar, yeri geldiğinde çizilmiş, karalanmış ya da hatta silinmiş bir metinde de akıştan ne yapıyorsunuz? İlgili kelimeyi çıkarıyorsunuz arkadaşlar. Bunun bir üslubu var arkadaşlar. Bu belgelerin, her bir belgenin kendine has bir usulü var, üslubu var. Tabi kalebentlerin de bir usulü, üslubu var arkadaşlar. Bunlar da tabi Belli bir miktar seviye, belli bir miktar vesika okuduğumuzda belli bir seviyeye gelebiliyoruz. Olduğuna mebni. Bundan akdem, bundan önce akdem sadır. Elif harfi dal harfiyle birleşmiş arkadaşlar. Sadır. Yani mesela bu nasıl dal diye demeyin arkadaşlar. Bunu dal olarak göremiyorsak bizde bir sıkıntı var. Önceki matbuda ya da temiz rikada diye ifade ettiğim oradaki şekilleri kısmen hafızamızdan silmemiz gerekiyor. Böyle bozuk ya da kırma divanide olsun, siyakatte olsun arkadaşlar kendine has bir usulleri var. Bunu bilmemiz gerekiyor. Evet, sadır olan arkadaşlar ne güzel yazmış olanı nun yukarıda arkadaşlar. Olan, sadır olan. O derken elif, vav, şu lam elif arkadaşlar. Nasıl yazıyor? Şöyle yazıyor arkadaşlar. İç içe girmiş olan. Üstteki de nun harfi olan. Emri şerifimle. Emri şerifimle. Evet. Emri şerifimle. Devam ediyoruz. Evet, burada yine bir kalıp, bir elkap demeyeyim, terkip var arkadaşlar. Bir terkip var. Li ecli te'dib. Li ecli te'dib. Ne orada normalde bu şekilde yazılır. Yani arkadaşlar düzgün bir şekilde yazarsak li ecl bu şekilde li ecl, ondan sonra burası da zaten et-te'dib. Li ecli te'dib. Burada arkadaşlar şemsi bir tamlama var. Li ecli te'dib. Te'dib şeklinde. Ankara'ya, Ankara'ya. Burada sanki kaf varmış gibi nundan sonra ama o F arkadaşlar. Nef, nef. Sonunda Y var arkadaşlar. Nef. Ondan sonra ve icla. Tabi tamlamalı okuyoruz. Nefyü icla şeklinde. Nefyü icla olunmuş. Evet, icla olunmuş olan. Olan arkadaşlar. Burada ne yazıyor arkadaşlar? Keşke önceden biraz okusaymışım. Sanki Bekir gibi ama burada bence arkadaşlar Yiğit yazıyor. Yiğit A. Bence öyle arkadaşlar. Bekir Ra'ya benzemiyor. Sondaki T arkadaşlar. Nefyü icla, nefyü icla olunmuş olan dedik, olunmuş olan isimde tartışıyorduk ne olabilir diye. O sırada telefonu durdurmak zorunda kaldım. Çağrı geldi. Yiğit A diye düşünüyorum arkadaşlar. Yiğit A. Dimekle, evet, dimekle maruf. Yiğit A dimekle. Özellikle mesela A elif nasıl yazılmış arkadaşlar görüyorsunuz. Çok kısa.
Dimekle yani demekle, imlalara iyi bakın arkadaşlar. Maruf, kaf gibi yazılabiliyor F'ler divanda. Dikkat edin. Daha doğrusu yazılıyor, öyle söyleyeyim sonunda. Osman'ın, evet, Yiğit Ağa demekle maruf Osman'ın dedik. Müddeti nefyi, müddeti nefyi yani nefi o sürgün müddeti hayli vakit olarak, hayli vakit olarak demek bu sürgünlük arkadaşlar hayli vakit olmuş, bayağı zaman geçmiş üzerinden, artık kaç ay kaç yıl bilemiyoruz. Şimdi karini terbiye olduğundan, yani artık terbiye olmuş manasında, karini terbiye olduğundan gayrı kendisi, evet kendisi yani menfasında değil arkadaşlar, sanki kazasında mı olması gerekiyordu? Acaba burada ne yazmış mübarek? Evet, menfasında daha uygun arkadaşlar. Menfasında şu, evet. Sanki ama burada da z'ye uygun. Acaba menfa mı kaza mı? Evet, kaza arkadaşlar. Kaza diye en son karar kıldım. Kazasında. Çünkü sondaki dat daha uygun. Şurada kaftan sonra arkadaşlar bir çıkıntı var. O biraz fazla gibi ama el hattında bu tür şeyler olabilir. Kazasında şayeste-i eşfak. Şayeste-i eşfak yani çok merhametli biri imiş arkadaşlar olarak biliniyormuş. Şayeste-i eşfak ve merhamet. Ve merhamet. Yukarıda F böyleydi. Burada kaf böyle arkadaşlar. Artık akıştan F mi kaf mı olduğunu çıkartacağız. Ve merhamet ve iyal ve evladı. Tamlamalı okuyoruz. İyalü, iyalü, evladı. Evladı. Evlat ile arkadaşlar şurada yukarıda olan vardı. Birbirine çok yakın değil mi? Bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Burada evladı yazıyor. Dikkat edelim ve evladı ya da iyalu evladı dahi vatanında, yani burada memleketinde demek istiyor.
Vatanında müptelayı zaruret, müptelayı zaruret yani artık zaruri olan geçim derdine böyle hayatta kalacak kadar arkadaşlar rızkını teminde dahi sıkıntıya düştüğüne dair onu anlatan bir ifade. Evet, olduğundan, evet, olduğundan bahisle arkadaş, bahisle şu sondaki lam sanki bir ayın gibi yazmış. Şu H arkadaşlar burada bahisli değil de bahisle şeklinde bu şekilde okuyoruz. Bu şekilde imla ediliyor. Olduklarından, evet, olduklarından bahisle merkum kimmiş arkadaşlar? O Osman Bey'di. Ya da Yiğit Ağa demekle maruf Osman Bey diyelim. Merkum fîmâ vaat umuru memlekete, umuru memlekete yani memleket işlerine müdahale, müdahale, dal ve elif arkadaşlar. Sanki bir lam elif edasında yazılabiliyor. Yani karıştırabiliriz manasında müdahale ve tasaddi etmemek ve tasaddi etmemek ve bir güne yani hiçbir şekilde manasında arkadaşlar ve bir güne ya da bazen bir güna şeklinde yazılıyor. Fesat ve habasette ya da fesadu habasette şeklinde de kıraat edilebilir, okunabilir. Etmemek, özür, habasette bulunmamak, fesadu habasette bulunmamak şartıyla, evet, şartıyla merhameten af, merhameten af. Yani bu da bir af yasası gibi bir şey olmuş arkadaşlar. Af ve ıtlakı. Ama tamlamalı okuyoruz. Af-vu ıtlakı arkadaşlar şeklinde okumamız daha edebi ve daha doğru olur. Bu tamlamalar, vavlu tamlamalarda arkadaşlar, vav izafi terkiplerinde o şekilde okumamız gerekiyor. Tabi her vav'ı o şekilde okuyamıyoruz. Manaca birbirini tamamlayan terkipler olması gerekiyor. Ve afvu ıtlakı hususuna müsaade-i seniye-i padişahanem. Dikkat edin, dikkat edin arkadaşlar. Müsaade-i seniye-i padişahanem bi dirigh, bi dirigh. Yani burada eşsiz manasında arkadaşlar bi dirigh. Diri eşi benzeri olan bir diri, diri daha doğrusu diri eşli, eşi benzeri olan bir diri de eşsiz benzersiz olması gerekir arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam. Ve bir diri ve Arkadaşlar erzan ve erzanı arkadaşlar ve erzanı ya da erzani buyurulması hususu, evet hususu hala orada arkadaşlar hala gümüşganı, gümüşgan, gümüşün çoğulu arkadaşlar, gümüşganı burada maadin yazıyor arkadaşlar. Madenin çoğulu, maden değil de maadin, maadini hümayunum, maadini hümayunum. Evet, gümüşganı maadini hümayunum. Emini, evet emini yani oranın artık nazırı, sorumlusu, yani günümüzde genel müdürü belki manasını taşıyordur. Allahu alem. Emini ve Kırşehri sancağı mütesellimi Abdurrahman Zide Mecduhu, Abdurrahman Zide Mecduhu yazıyor arkadaşlar. Bunlara dikkat. Her kelimeye dikkat arkadaşlar. Ama mesela zide mecduhu bir Allah mecdini ziyade etsin şeklinde arkadaşlar bir dua ifadesi. Yerine göre farklı ifadeler geçebiliyor. İşte zide kadruhu, zide ilmuhu. Zide ilmuhu kimler için arkadaşlar? Genelde işte Şeyhülislamlık dairesinde çalışan işte kadılar olur. Ondan sonra müftü olur, hoca olur. Ondan sonra onlar için işte zide ilmuhu kullanılıyor. Burada da mütesellim için arkadaşlar zide mecduhu ya da bir vezir, bir paşa olsa arkadaşlar ne olur? Zide kadruhu gibi ifadeler kullanılıyor. Tabi bunlar rastgele seçilen ifadeler değil. Yaptığı vazifeye göre bu dua terkibi arkadaşlar kullanılıyor. Onu ifade edelim. Zide mecduhu tarafından bu defa südde-i saadetime, südde-i saadetime yine birçok metinde karşılaştığımız bir ibare, bir terkip. Südde-i saadetime, südde-i saadet. Südde-i saadetime varid olan, varid olan. Evet. Burada vav, elif, ra ve sondaki dal harfi arkadaşlar. Varid olan arzuhal. Evet, varid olan arzuhal. En sondaki arzuhal. Devam ediyoruz. Arzuhal ile burası ile canibi şerden, şer yani burada canibi şer dedim Allah-u Alem kadı tarafından yani şer'i mahkeme tarafından olduğu anlaşılıyor. Canibi şerden verilen, evet verilen yani verilen İlamda, evet ilamda derç ve istirham, derç ve istirham ya da dercü istirham da okunabilir ama derç ve istirham daha iyi arkadaşlar sanki. Dercü istirham da olabilir. Derç ve istirham olunmuş. Evet. Olunmuş. Tabi bunları ben okuyup geçiyorum arkadaşlar. Sizler uygun bulduğunuz ya da bilemediğiniz kelimeleri lügate bakarak detaylıca manalarını bulabilirsiniz. Mesela ilam nedir? İşte derç nedir? İstirham nedir? Bildiğiniz de olabilir ama bilmedikleriniz için lütfen lügat kullanın arkadaşlar. Ben burada genelde okumaya yönelik ders yapıyorum. Böyle detaylıca kelime üzerlerinde çok fazla duramıyorum arkadaşlar. 15-20 dakikalık ders 2-3 saati bulabilir. O kadar vaktim de yok ki zaten bunu telefon ekranı üzerinden yapıyorum. Telefonun da belli bir kapasitesi var arkadaşlar. İnşallah istikbalde daha profesyonel şekilde sizlere bu dersleri Cenab-ı Hak nasip ederse ulaştırma imkanımız olur. Şimdi kendi imkanımız çerçevesinde telefon ekranı üzerinde okuyoruz. Ondan sonra sağını solunu kesip bazen okumalar sırasında telefon geliyor vesaire. O bölümü, o konuşmayı vesaire kesip size aktarıyorum. Yani arkadaşlar 15-20 dakikalık okudum, bu da bir ders. İşte öncesi sonrası kesmesi, YouTube'a vesaire yüklemesi 1,5-2 saati bulabiliyor. Yerine göre arkadaşlar değişiyor. Yani bildiriler de düşüyor. Devam edelim biz. Nerede kaldık? Derc ve istirham olunmuş olmaktan, evet olmaktan naşi, evet naşi yani dolayı, merhameten, afvu ıtlakı, yukarıda da geçti. Afvu ıtlakı fermanım, evet fermanım olmağın, fermanım olmağın, imdi, imdi yani şimdi, İmdi merkumun cürmü, cürmü yani suçu, günahı, affı ıtlak olduğu, affı ıtlak olunduğu daha doğrusu olunduğu, affı ıtlak olunduğu, sen ki naibi, kimdi bu naib? Ankara naibiydi arkadaşlar. Sen ki naibi muma ileyhsin. Muma ileyh yani adı geçen, zikredilen kişi. Malumun olduk da yani sana bu bilgi, bu emir, bu ferman geldik de bu bilgi sana ulaştığında malumun olduk da yazıyor burada arkadaşlar. Olduk da, olduk da fima ba'd, fima ba'd yani bundan sonra, bundan gayrı kendi halinde, evet kendi halinde olup, Kim için söylüyor arkadaşlar? Demek ki Yiğit Ağa diye bilinen Osman Efendi için söylüyordu. Hilaf-ı rıza, yani istenmeyen rıza, rızamız harici manasında. Hilaf-ı rıza harekette bulunmamasını merkumun, evet merkumun, şurada merkumun guşu huşuna, evet guşu huş, guşu aslında genelde vavlu bir izafite vav olurdu. Burada vav yok. Guş, huş, tamlama guşu huşuna şeklinde okuyoruz arkadaşlar. Yani o artık o kulağına küpe olacak şekilde anlat diyor bunu. Kısacası guşu huşuna gereği gibi ifade ve tebeyyün. İfade ve tebeyyün aslında genelde tenbih ifadeleri de geçer arkadaşlar. Tenbih. Burada ama tebeyyün demiş. İfade ve tebeyyün, yani burada açıkça ifade etme manasında ederek, tebeyyün ederek, tebeyyün böyle açığa çıkma, meydana getirme gibi anlamları var. Beyan etme, beyan kelime kökünden geliyor. Kaydı. Evet. Kaydı nefiden, yani sürgün kaydından tahliye-i sebiline, tahliye-i sebiline, bazen tesbil kelimesi de geçer. Burada sebil geçiyor. Aynı şey. Tahliye-i sebiline mübaderet eylemen arkadaşlar. İkinci tekil şahıs eylemen, eyleman şeklinde yazılmış. Tabi biraz mürekkep iç içe girmiş. Burada eylemen bir kalıp ifade olarak geçiyor arkadaşlar. Eylemen babında diye bitirmiş arkadaşlar. Şimdi son olarak tarih kısmında onu da okuyalım ve dersimizi bitirelim arkadaşlar. Şu fi evaili Z arkadaşlar. Peltek Z. Bu ne? Zilhicce ayının kısa kodu arkadaşlar. Evaili Z. Evail ilk 10 günü için kullanılıyor. Herhangi bir ayın ilk 10 günü için. Evail ikinci 10 günü için. Evasıt son 10 günü için arkadaşlar. Evahir ibareleri kullanılıyor. Sene 245 yani 1245 Hicri senesi. Hicri senesi olduğunu nereden biliyoruz? Tabii ki burada Z'den ya da Evail'den arkadaşlar. Evail arkadaşlar bu ifadeler sadece Hicri aya mahsustur. Evet, belgemiz böyleydi. Biraz küçültelim. Ekrana sığacak şekilde arkadaşlar hızlı bir şekilde okumaya çalışacağım. Ve dersimizi bitireceğiz arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda inşallah istifade ediyorsunuzdur diye arkadaşlar temenni ediyorum. Eğer tabi istifade ediyorsanız lütfen dua etmeyi ihmal etmeyin bu fakire, bu kardeşinize.
Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Hızlı bir şekilde okuyalım ve ders. Bismillahirrahmanirrahim. Ankara Naibine hüküm ki Kırşehri kazası ayanı olup Hilaf-ı Rıza harekete ibtidar eylediği inha olunduğuna mebni bundan akdem sadır olan emri şerifimle li ecli tedip Ankara'ya nefü icla olunmuş olan Yiğit Ağa demekle maruf Osman'ın efendim.
Baba. Baba. Bir kez film izleyeceğim de bir kez o filmi izlemiştim Türkçesini ama ismini bilmiyorum. Sana açabilir misin diyeceğim de.
Evet. Hemen geliyorum, tamam mı hocam? Çok hızlı şekilde okuyup geliyorum. Evet arkadaşlar, bu şartlarda okumalarımızı gerçekleştiriyoruz. Evet, devam edelim. Yiğit Ağa demekle maruf Osman'ın müddeti nef'i hayli vakit olarak karini terbiye olduğundan gayrı kendisi kazasında şayeste-i eşfak ve merhamet ve eyalü evladı dahi vatanında müptelai zaruret olduklarından bahisle merkum fimabat umur memlekete müdahale ve tasaddi etmemek ve bir güne fesad-u habasette bulunmamak şartıyla merhametin affu ıtlakı hususuna müsaade-i seni padişahanem bir diri ve erzanı buyurulması hususu hala Gümüşgânı Maadini Hümayunum Emini ve Kırşehri Sancağı Mütesellimi Abdurrahman Zide Mecduhu tarafından bu defa südde-i saadetime varid olan arzuhal ile canibi şerden verilen ilamda derç ve istirham olunmuş olmaktan naşi merhametin affu ıtlakı fermanım olman imdi merkumun cürmü affu ıtlak olunduğu sen ki naibi muma ileysin malumun oldukta fimabat kendi halinde olup hilaf-ı rıza harekette bulunmamasını merkumun guşu huşuna gereği gibi ifade ve tebeyyün ederek kaydı nefiden tahliye-i sebiline mübaderet eylemen babında fi evailiza sene 245. Evet arkadaşlar, YouTube'da Zafer Şık kanalımızda dersimiz bitiyor. Zülal de burada bizi bekliyor. Bir şey diyecek misin?
Ya demeyeceğim, sadece hoşça kalın diyeceğim. Hoşça kalın.
Evet, hoşça kalın arkadaşlar. Selamun Aleyküm.